Abi, salon şimdiden doldu. Herkes nefesini tutmuş konuşma yapmanı bekliyor. Deniz geldi mi?
Sence gelmiş mi? Gelmedi oğlum. Muhtemelen gelmeyecek de.
Belki de yalnız konuşman gerekecek. Daha fazla bekletemem, haberin olsun.
Geç kalmadım değil mi?
Hayır. Tam zamanında. Yine her zamanki gibi harika görünüyorsun.
Sağ ol. Bunu Rüya için yapıyorum biliyorsun değil mi? Herhangi bir sürprizle karşılaşmayacağım.
Hayır hayır. Sürpriz falan yok. Çıkacağız, açıklamamızı yapacağız. O kadar.
Güzel.
Sen doğru olanı yapıyorsun. İnan bana.
Oh, çok şükür. Gelmişsin Deniz. Her şey hazır. Sizi bekliyoruz.
Hı? Hazır mısın?
Hazırım.
Ne oldu, başladı mı basın toplantısı?
Şimdi başlıyor. Rüya nerede?
Dışarıda Aslan'la oynuyorlar.
Ha. İyi, Deniz izletmeyin dedi. Hı.
Merhaba. Hoş geldiniz. Öncelikle sporcu kimliğime yakışmayan bu durumla gündemi meşgul ettiğim için çok üzgün olduğumu söylemek istiyorum. Fakat şunu da belirtmek isterim ki üzerime atılmak istenen tecavüz suçlamasını asla kabul etmiyorum. Benim hakkımda bu konuyla ilgili hiçbir şikayet yok.
Benim tek bir suçum var. Tek bir hatam var. O da sadakat yemini verdiğim eşime sözümü tutamamış olmak. O yüzden ona yaşattığım her şey için bugün burada hepinizin gözü önünde kendisinden bir kez daha özür diliyorum. Umarım beni affeder.
Benim de söylemek istediğim birkaç şey var. Ben o gün sahaya hayal kırıklığına uğramış bir kadın olarak indim. İhanete uğrayan her kadın benim davranacağım şekilde davranırdı. Ve fakat bu durumun herkesin gözü önünde yaşanmış olması Ateş'in hiç işlemediği bir suçla itham edilmesine sebep oldu. Ben bu yanlış anlaşılmadan dolayı gerçekten çok üzgünüm. Diğer meseleye gelince ben adalete güveniyorum. Herkese teşekkürler.
Deniz Hanım, bu söyledikleriniz tekrar birlikte olduğunuz anlamına mı geliyor?
Ateş Bey.
Peki bu olanları unutabilecek misiniz?
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Deniz harikaydı. Çok iyiydi.
Eve gidelim.
Tamam. Kim arıyor?
Gazeteciler arıyor. Röportaj yapmak istiyorlar herhalde.
Haklılar. O kadar güzel konuştun ki. Daha fazla detay öğrenmek istiyorlar galiba. Deniz, ben çok teşekkür ederim yanımda olduğun için.
Sana daha önce de söylemiştim. Senin için değil, Rüya için yaptım bunu.
Biliyorum. Aslında diyorum ki buradan direkt Rüya'yı almaya mı gitsek ha? Ne dersin? Belki oradan da bir yerlere kaçarız. Şöyle hafta sonunu geçiririz, tatil yaparız, buralardan uzaklaşırız. Ne dersin sevgilim?
Eve gidelim.
Tamam sevgilim, eve gidelim ya. Ben sonra gider alırım Rüya'yı tek başıma. Ne oluyor ya? Ne bu bavullar böyle? Ha? Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Evi terk ediyorum.
Evi mi terk ediyorsun? Evi terk ediyorum ne demek ya? Ya çok uzadı bu mesele. Tamam saçmalama artık. Yeter.
Sen bana ne yaşattığının farkında mısın? Ha? Madem bu kadar uzattın meseleyi, madem önemsiz bir konu, ben de gideyim başka biriyle beraber olayım ha? Ne dersin? Ha? Ne dersin?
Bana bak, ağzından çıkanı kulağın duysun. Delirtme beni Deniz.
Sadece düşüncesi bile seni delirtiyor değil mi? Ama sen bana bunu yaşattın. Sen beni aldattın, bana yalan söyledin. Gözümün içine baka baka.
Allah'ım ya Rabbim, yine mi aynı konu?
Evet, aynı konu. Bundan sonra bizim seninle başka bir konumuz yok.
Ya ben sana ne yapabilirim? Ne istiyorsun? Ne yapayım sana? Söyle yapayım. Bugün ülkenin gözü önünde özür diledim senden. Hatamı kabul ettim. Ya daha ne istiyorsun? Canımı mı vereyim sana? Ne?
Ben de senin sayende bütün ülkenin önünde aldatıldığımı öğrendim.
Zamanı geri alamam biliyorsun değil mi? Hı?
Biliyorum. O yüzden ara tatil bitene kadar git kendine başka bir ev bul, tamam mı?
Ya sen o çiftlikte ne yapacaksın acaba? Ne var bu çiftlikte bu kadar? Bana cidden soruyorum. Anlatır mısın? Merak ediyorum. Ne yapacaksın orada?
Babamın bana emanet ettiği topraklarıma, kardeşlerime sahip çıkacağım. Bunca yıldır senin yüzünden ihmal ettiğim ne varsa her şeyi telafi edeceğim. Oldu mu?
Ah be güzelim ya sen... Ya Deniz ne diyorsun Allah aşkına? Güldürme beni ya. Sen ne anlarsın topraktan, çiftlikten ya?
Öğrenirim Ateş. Zaten bildiğim şeyler hepsi.
Ya Allah aşkına ya. Kolay mı zannediyorsun sen o işler? Bu tırnaklarla mı çalışacaksın toprakta? Hı?
Orası benim bileceğim iş, seni ilgilendirmez.
<laughs> Ya seni ilgilendirir ha, beni ilgilendirmez. Tamam Deniz tamam git hadi git. Ne halin varsa gör. Git ya. Git. Nasıl olsa geri geleceksin buraya. Çünkü sen buraya aitsin, bana aitsin. Sen beni deliler gibi seviyorsun. Bensiz yaşayamazsın sen, yapamazsın. Bu öfken, sinirin de bu yüzden zaten.
Öyle mi?
Aynen öyle.
O zaman sana kötü bir haberim var Ateş Akça. Sen hiç bensiz kalmadın. Senin hayatını, senin konforunu, senin hayatının her detayını düşünen bir Deniz olmadan yapamazsın.
Hı.
Anladın mı?
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Tıpış tıpış geleceksin buraya. Deniz Akça.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.